Merhabalar herkese. Çok güzel bir gün diliyorum. Çok iyi bir gün diliyorum. Güzel şeylere vesile olmasını diliyorum. Gelecek İçin Eğitim'e hoş geldiniz. İsmim Koray Varol. Yardım etmeye çalışacağım, destek olmaya çalışacağım, paylaşımlarda bulunacağım. Yine bugün çok değerli bir konuğum var. Çok kaliteli, çok hoş, çok cici bir konuğum var. Benim için çok özel bir konuğum var. Umarım sizler için de güzel bir paylaşım olur. Benim için güzel bir paylaşım olacağına şimdiden eminim. Değerli konuğum İrem Kalkavan. İremciğim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Koray abi. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim abicim. Biraz böyle eğitimden bahsetsen, çok güzel eğitimler aldığını biliyorum, çok güzel şeyler yaptığını biliyorum. Şimdi bir icra kurulu üyeliğin olduğunu biliyorum. Bir Üsküdar Amerikan'dan başlayan bir eğitim hayatım var. Ondan sonra Boğaziçi, orada bir çift anadal, ondan sonra çeşitli yerler var. Biraz bahsedebilir misin mesela Üsküdar Amerikan hayatına ne kattı? Ondan sonra Boğaziçi hayatına ne kattı? Orada çift anadal yapmayı nasıl başardın? Hangi konularda yaptığını rica ediyorum senden.
Tabii ki de şöyle Üsküdar Amerikan benim aslında eğitimi daha ciddiye almaya başladığım bir noktaydı. O yüzden bana ne kattı noktasında bir kere akademik dayanıklılık, disiplin, metotsal çalışma, müzakere yeteneği, yani bir sürü şey sayabilirim. Arkadaşlıkları tabii insan ilişkilerini saymıyorum ama bunun dışında bir hedef koyma, ona metodik bir şekilde ulaşabilme, bunların hepsini Üsküdar Amerikan'da tabii kazanarak ilerledim. Sonra beraber çalıştık zaten seninle. O sırada yollarımız kesişti. Sonra beraber Boğaziçi'ne <laughs> girdik zaten.
Evet.
Orada sosyolojiyle başlamıştım ben biliyorsun.
Hı hı.
Sonra ilk sene belli bir not ortalaması yapınca çift anadala tabi olabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ben ona başvurduğumda ekonomiyle beraber yapmak istemiştim.
Hı hı.
Bu nedenle bir 4 senenin sonunda çift anadal, çift dereceyle bitirdik Boğaziçi'ni.
Yani hem sosyoloji diplomasına sahipsin hem de Boğaziçi ekonomi diplomasına sahipsin.
Evet. Evet, iki diplomayla mezun oluyorsun yani. İki kere kutluyorsun.
<laughs> Süper bir şey.
<laughs> İki kere sahneye çıkıyorsun.
<laughs> Süper. İki kere sahneye çıkıyorsun.
İki kere sahneye çıkıyorsun.
İki ayrı diploma veriyorlar.
İki alkış alıyorsun. Aynen öyle.
Çok güzelmiş.
Çok keyifli.
Peki Boğaziçi'nde okumak sana ne kattı, ne gördün, ne öğrendin, ne aldın? Biraz onlardan bahsedebilir misin mesela?
Boğaziçi benim için bir hayaldi zaten biliyorsun. Seninle başladığımızda tek okul vardı aklımızda.
Hı hı. Hı hı.
Başka bir şey yoktu. O yüzden oraya girmek tabii ki de farklı bir benim için neler yapabileceğimi görmek, limitlerimi görmek, hedef odaklı çalıştığında nereye gidebileceğini görmek açısından benim için müthiş bir adımdı.
Hı hı.
Çünkü ondan önce dediğim gibi Üsküdar Amerikan öncesinde çok fazla eğitim odaklı gitmiyordum. Yani daha çok böyle hani çalışma, en iyisini yapabilirimdi. Ama bu ilk defa böyle hedef olarak koydum ve ulaştığım bir okuldu.
Hı hı.
Boğaziçi'nde ben hayatı daha çok hani öğrendiğim diyeyim, daha büyüdüğüm bir yer oldu. O yüzden sadece ders açısından değil ama hayat açısından da çok fazla şey kazandım. Yani benim artık bir parçam olmuş bir yer haline geldi. Boğaziçi'nde de tabii Boğaziçi'ni sadece orası olarak düşünmek yanlış çünkü ben 3 dönemimi yurt dışında okudum exchange'lerle beraber. Onunla beraber çok daha zengin bir şey haline geldi aslında Boğaziçi. Sosyoloji ile ekonomi aslında birbirine uzak şeyler gibi gözükse de değil aslında, birbirini müthiş tamamlayıcı ve dünyayı inanılmaz daha farklı bir açıdan bakmanıza iki farklı narratif olarak sürekli ona tabi oluyorsunuz. O da çok farklı bir bakış açısı katıyor zaten. Oradayken gittiğim exchange'lerden bahsedeyim madem eğitimden bahsediyoruz.
Tabii ki lütfen. Hep eğitim.
Hep eğitim, hep eğitim.
Eğitim, eğitim güzeldir. Eğitim iyidir.
İlk olarak Brown Üniversitesi'ne, Rhode Island, Amerika'da oraya gitme şansım oldu. Bir dönemimi orada tamamladım.
O da Ivy League'de olan bir okul galiba.
O da Ivy League'de bir okuldu, evet.
Ivy League ne demek biraz bahsedebilir misin rica etsem?
Ivy League yanlış bilmiyorsam 7 veya 8 okulun, galiba 8 okulun Amerika'da birleşerek bir aslında okullar ve eğitim açısından, modern eğitim açısından bir Şampiyonlar Ligi diyebiliriz aslında.
8 okul. Yani Amerika'daki Şampiyonlar Ligi'nden bir tanesine gittin.
Evet, hatta dünyadaki en iyi okullardan, işte seçmece okullardan bir tanesi.
Aha.
Oraya gitme şansım oldu gerçekten.
Güzel. Mesela orası sana ne kattı, ne öğrendin, ne farklıydı, ne gördün?
Çok güzel bir deneyimdi. Ya benim için yurt dışında eğitim gördüğüm ilk yer orası olduğu için o zamana kadar hep Türkiye ayağıyla gidiyordum eğitimde. Orada çok daha farklı bir bakış açıları var tabii ki de. Yani
Mesela ne gördün, ne anladın, ne farklıydı?
ders işleyişleri bile çok farklı yani. Bizde genelde biliyorsun hani hoca anlatıyor, biz dinliyoruz tarzı bir şey.
Hı hı.
Boğaziçi tabii ki de bu konuda çok daha ileride. Yani Boğaziçi'nde böyle işlemiyor aslında ama daha Amerika'ya yönelik işliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama orada daha çok sorgulatan, daha derslerde tartışmacı, daha interaktif dersler ve daha özgür düşünceye iten, yani aslında seni düşünmeye iten bir işleyiş var.
Hı. Hı. Öğrencilerin düşünce süreçlerini geliştirmeye yönelik olarak, öğrencilerin kendilerini geliştirmelerine yönelik olarak, öğrencilerin farklı düşüncelere saygı duymalarına yönelik olarak.
Kesinlikle, kesinlikle. Ya toleransınız artıyor bir kere çünkü kapalı bir alanda, farklı backgroundlardan en güzel şey de o zaten.
Hı.
Mesela Türkiye'de ben genelde hep Türk öğrencilerle okudum.
Hı hı.
Orada dünyanın farklı yerlerinden gelmiş bir sürü insan, çok farklı backgroundlar, çok farklı düşünceler olabiliyor.
Nerelerden gelmiş mesela böyle değişik hatırladığın?
Yani en farklı tanıştığım insan Nikaragua'ydı. <laughs> Onunla da tanışınca artık dedim ki evet gerçekten her yerden insan geliyor. Şimdi öyle bir odanın içinde sakin bir şekilde kalıp çok farklı düşünceler ve daha önceden hiç görmediğiniz felsefeler hakkında bir fikir alışverişi yaptığınız bir ortam. Bu toleransı geliştiriyor, tabii açık fikirliliği geliştiriyor, müzakereyi geliştiriyor, hatayı kabul edip ikna edilmeyi, ikna etmeyi geliştiriyor.
Hı. Hı hı. Hı hı. Süper.
Bunlar benim için çok bana değer kattığını düşündüğüm şeylerdi açıkçası.
Süper. Sonra mesela ondan sonra neler yaptın?
Ondan sonra bir yaz okuluna, hemen akabinde yaz okuluna Harvard'da, Harvard Üniversitesi, o da
Hı hı. Harvard yine dünyanın en...
evet bilinen bir, aynen bilinen bir okulu Cambridge, Amerika'da. Orası çok keyifliydi. Orada daha çok, şimdi şöyle Çift anadal yapınca Boğaziçi'nde normalde tamamlamanız gereken kredilerin daha üstünde bir kredi beklentisi oluyor tabii okulun.
Hı hı.
Ben onun da üstünde bitirebildim. O da bana aslında o esnekliği verdi. Mesela ben Harvard'da gittiğimde aldığım iki dönemi geri dönünce saydırmadım. Bunun nedeni de şuydu, o kadar farklı dersler var ki mesela benim aldığım derslerden bir tanesi Boardroom Dynamics diye bir dersti.
Hı.
Yani tamamen iş hayatına dönük. Ethics in Economics diye bir ders aldık mesela.
Hı hı.
O yüzden böyle şeylerin olması tabii ki de size çok farklı bakış açıları katıyor.
Hı hı.
O yüzden Harvard da çok keyifliydi ve tabii bu saydığım okulların hepsi akademik olarak çok
Üst.
metotsal bakış isteyen, aynen yani böyle ben geldim buraya okumaya gibi değil de gerçekten hani bir hedefiniz olacak, planınız olacak. O tarz bir akademik dayanıklılık isteyen ve fokus isteyen okullar. Bunu şey yapmak için de tabii ki de siz belli bir sistemine geliştiriyorsunuz, belli metotlar geliştiriyorsunuz. Zaman yönetiminiz çok iyi olması lazım eğer yanında bir de sosyal hayat tutmak <laughs> istiyorsanız.
Hı hı.
O yüzden böyle şeyler kattı diyebilirim bana.
Tamam. Harvard'da mesela ne öğrendin, ne eğitimleri aldın, neler gördün, ne anladın?
Harvard'da aldığım işte bu bahsettiğim mesela Boardroom Dynamics dersi çok değişik bir dersti. Kanadalı bir profesörümüz vardı. Orada mesela okuduğumuz derslerde şirket yönetimlerinde yönetim kurullarının nasıl işlediği, nasıl işlemesi gerektiği ve dünyada öne çıkmış modern ekonomilerde çok iyi şirketlerde hani bunların farklı aplikasyonları farklı ülkelerde nasıl oluyor gibi yani bunlar tabii dünyanın büyük ekonomileri dediğimizde bunlar büyük şirketlerini de getiriyor.
Hı.
Bu açıdan bakmak daha önce öğrencilik hayatımda benim şansım olan bir durum olmamıştı.
Hı hı. Hı hı. Milyar dolarlık şirketlerden bahsediyoruz.
Mesela o benim Evet, o açıdan bakmak ve onları teorik olarak masaya yatırmak ne doğru ne yanlış veya yeni şeyler, inovasyona açık alanlar, bunların da inovasyona açık alanlar olduğunu görmek benim için çok değişik bir deneyimdi. Çok keyifliydi açıkçası.
Süper. Peki Harvard'dan sonra bir yer daha.
Harvard'dan sonra bir yer daha vardı. Bu arada ben hep git gel yapıyorum tabii. Hani bir dönem Boğaziçi'nde, bir dönem oralarda.
Aha.
Harvard'dan sonra en son bir de Columbia Üniversitesi'nde, New York'ta.
Süper. O da dünyanın en tepelerinden bir tanesi.
Evet, o da hep zaten aynı çevrede döndüm ben.
Evet.
O da New York'ta, Amerika'da yine aynı şekilde. Bir döneminde orada bitirdikten sonra
Ne öğrendin, ne anladın, ne farklıydı, ne gördün?
Columbia bu Brown'dan daha farklı. Brown daha liberal olarak bilinir.
Hı hı.
Daha farklıdır. Columbia biraz daha akademik olarak öğrenciyi iten, zorlayan bir okul olarak bilinir ki gerçekten de öyleydi.
Hı. Hı hı.
Bulunduğu çevre dolayısıyla, benim okuduğum bölüm dolayısıyla daha finans odaklı insanların daha fazla rekabetin olduğu, daha fazla odağın olduğu, işte herkesin çıkıp yatırım bankasına gitmek istiyor.
Hı.
O yüzden çok daha böyle Ne denir? Çok daha aslında daha önceden çalışıyordum zannediyordum. Burada çok daha fazlası vardı.
He.
Fakat Kolombiya'da başka bir güzel şey de tabii Amerika'da bütün okullarda genelde bu şekilde yanında sporu, sanatı, her şeyi teşvik eden okullar oluyor.
Hı hı.
Orada mesela voleybol oynuyordum. Voleybol takımına katılma şeyim oldu. Orada farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Yani aslında Kolombiya'da farklı olan diğerlerinden daha çok ki orada daha uzun süre kaldım zaten. Yanlış hatırlamıyorsam 6-7 ay kadar vakit geçirdim. Sizi çok fazla alanda geliştirme imkanı sunuyor gerçekten.
Hı hı.
Bir kere New York'ta olmak çok farklı bir ortam. Öyle büyük bir şehirde, farklı yönleri olan büyük bir şehirde yaşamayı da öğreniyorsunuz. Yani hepsinden farklı farklı şeyler öğrendim, aldım diyebilirim akademinin yanında. Akademik olarak beni kesinlikle vizyon olarak zıplattı.
Hı. Süper. Peki, sonra Boğaziçi, Boğaziçi çift anadal, iki diplomayı birden aldın.
Boğaziçi'ni bitirdik. Evet, bitirdik sonunda.
Boğaziçi'yi bitirdik. Sonra eğitim hayatı devam ediyor.
Devam ediyor. Çünkü ben kafamda hep böyle akademiyi zaten seviyorum, öğrenci olmayı seviyordum. Daha bitmediğini <laughs> fark edince bir master yaptım.
Hı hı.
Bunu da Chicago'da, yine Amerika'da Northwestern Üniversitesi'nin bir business school var, Kellogg School of Management diye.
Hı hı.
Orada Management Studies, yani işletme diyebileceğimiz bir master yüksek lisans programına gittim.
Hı hı.
Onu bitirdikten sonra da İngiltere'de, Londra'da City Üniversitesi'nin Cass Business School diye denizcilik ve enerji alanında odaklanmış ve çok profesyonel programları olan bir okula yine yüksek lisansa gittim.
Hı.
Orayı da bitirdikten sonra eğitim hayatımızı şimdilik tamamlamış bulunuyoruz. <laughs> Yani 26 yaşında.
<laughs> Hadi bakalım. Sonra da iş dünyasına başladı.
Sonra da iş dünyasına başladım.
Süpersin. Tebrik ediyorum. Peki şunu sormak istiyorum mesela. Bunu yapmayı nasıl başardın? Bu kadar çok eğitim almayı, bu kadar iyi eğitim almayı nasıl başardın? Bir birey, bir öğrenci burada nerede? Aile burada nerede? Aile çocuk işbirliği nasıl bir şey? Mesela yani bunu almayı nasıl başardın? Senin içgüdün neydi? Ailen sana hangi konularda nasıl destek oldu? Onlar mı karar verdi? Ortak mı karar verdiniz? Kendin mi karar verdin? Nasıl oldu bu süreçler mesela?
Dediğim gibi Boğaziçi zaten benim için bir hep hayaldi. Seninle zaten o zaman tanıştığımızda hedefimiz hep çok belliydi.
Hı hı. Hı hı.
O hedef de çok yukarıda bir hedef olduğu için bunun anahtarı nedir? Çok çalışmak. Yani çalışmak cicidir, çalışmak tatlıdır diye diye yani odaklı çalışmak, önceliklendirmeyi öğrenmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Benim hatırlarsan hep bildiğime gitmek gibi bir özelliğim vardı.
Hı hı.
Orada neyi öğrendik? Yanlış yaptığının üstüne gitmenin aslında daha değerli olduğunu.
Hı hı.
Yani biraz düşe kalka ama bir yandan da çok metodik, çok disiplinli ve odak kaybetmeden çalışmak diyeceğim.
Hı hı.
Başka bir bunun çıkış yolu, kolay yolu yok. Ya da en azından benim için yok gibi gözüküyordu.
En kolay yol çalışmak.
En kolay yol çalışmak ve en sürdürülebilir yol da çalışmak aslında.
<laughs> Hı hı.
Çünkü orada siz çalışmayı, öğrenmeyi öğrendiğinizde, aslında çalışmak dediğim o değil yani bu iş hayatınıza da yansır. Öğrenmeyi öğrendiğinizde ve öğrenmeyi sevdiğinizde zaten doğal bir merak oluşuyor. Ve bundan sonra çalışmak gibi
Hı. Orayı biraz anlatabilir misin? Çok güzel bir yerden bahsediyorsun.
gelmeyecek bir noktaya gelmek lazım diyeceğim ama burada da ailenin aslında biraz etkisi çok fazla. Yani Okumuş bir anne babadan gelmekten bahsetmiyorum. O değil kesinlikle. Sadece ailenin yani psikolojik olarak desteği bile ve orada olduğunu bildirmek, duygusal destek, her türlü desteği çok yararlı oluyor burada.
Duygusal desteği.
Çünkü iniş çıkışlar çok fazla olabiliyor tabii ki de. Çok uzun süreler çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Yani bir maraton koşuyorsunuz. Burada tabii ki de motivasyon kaybı olabiliyor. İçeriden gelen, dışarıdan gelen motivasyon. Orada ailenin desteği çok önemli ama bir yandan da merakı sürekli kamçılayan bir ortamda büyümeniz çok önemli. Mesela nedir? Evde sürekli kitapların olması, işte evde film izleniyor olması, evde gündemdeki konular hakkında konuşabiliyor olmanız. Bu nedir? Meraklı olmak her zaman, yani her yönde sizi çok fazla zenginleştirir demekti en azından benim için. O yüzden yani ders çalışırken, evet ders çalışmayı seviyorum, işte inek diyenler oluyordu falan. Evet ama aslında <laughs> aldığınız şey, ya onlar işin şakası tabii ki de ama aldığınız şeyi içselleştirebiliyorsanız çok fazla yol gidiyorsunuz gerçekten. Çünkü o size bir disiplin veriyor. Yani işte nasıl çalışacağım, arkadaşlık ilişkilerimi nasıl yürüteceğime kadar, çünkü orada zaman yönetimine giriyorsunuz. O yüzden çok değerli kesinlikle ailenin desteği burada, yani her türlü.
Süper. Şimdi bu kadar güzel eğitimden bahsettim. Bir öğretmen olarak <laughs> soru sormak istedim.
Evet.
Mesela iyi öğrenme nedir?
İyi öğrenme nedir? Çok güzel bir soru. İyi öğrenme bence anlayarak öğrenme. Çünkü ben anlamadığım bir şeye ikna olmam çok zor oluyor.
Aha.
<laughs> Bundan önce de konuştuk, biraz inatçıydın dedim <laughs> hatırlarsan.
Aha, evet. Aha.
Yani bence bu herkes için geçerli. Sadece ezberle gittiğiniz zaman o sadece kısa süreli hafızanıza attığınız bir şey oluyor.
Hı hı.
Sonradan kullanmadığınız bir şey. Zaten beyninizi boşuna popüle etmiş oluyorsunuz.
Hı hı.
Hiçbir yararı da yok yani. Sadece bir sınava geçersiniz, geçer. Fakat uzun süreli bir kazanım sağlamak istiyorsanız iyi öğrenmek gerçekten çok önemli. Onun da şeyi içselleştirmek, anlamak. Bu niye oluyor? Kafanıza yatmıyorsa sorgulayın, sorun, anlamaya çalışın. Yani burada yanlış soru, aptalca bir soru diye bir şey yok.
Hı.
O yüzden öğrenme çabası var, eforu var, merak var.
Öğrenme çabası var.
Yani merakı orada kaybettirmemek öğretmenler için öğrenciye, öğrencinin de bu motivasyonu sürekli içinde taşıması için bence anlamak ve ikna olmak çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı. Öğrenme çaba isteyen bir şey midir?
Biraz da içeriden geldiğini düşünüyorum açıkçası o merakın.
Hı hı.
Sonuçta kim insan daha meraklı, kim insan ve farklı farklı konulara göre bu merak da değişebilir tabii ki de. Ama çaba isteyen bir şey midir?
Tekrar etmek, soru çözmek, bakmak bir daha.
Ha, o anlamda çalışmak çaba isteyen bir şey midir? Ha, öğrenmek çaba isteyen bir şey midir?
Çalışmak,
Onu tam şey yapamadım ama
çabayla daha çok öğrenemez miyiz mesela? Yani hani
tabii ki de yani çalışmak çaba isteyen bir şeydir diyebilirim. O kesinlikle.
aha, dersi çalışmak çaba isteyen bir şeydir.
Tabii o kesinlikle çok önemli. Tekrar yani tekrar çok önemli. Anlamadığınızın üstüne gitmek. Ya bu o küçük yaşta bunu kabullenmek benim için çok zor bir şeydi. Mesela anlamadığını kabul etmek de çok zor bir şey. Yanlış yaptığını kabul etmek daha da zor bir şey. Yani o test çözerken <laughs> bu yanlışmış demek, o bile insanın eli gitmiyor gerçekten.
Ama fakat aslında onların üstüne gidip öğrendiğinizde, anladığınızda bunların kazanıma dönmesi, oraya ulaşmak işte evet çaba isteyen bir şey. Ama sonunda hiçbir eksisi yok. Yani çok fazla artısı var. O yüzden evet uzun geceler olacak.
Hı hı. O değişimi yaşamak.
O değişimi yaşamak ve öbür tarafa geçtiğinizde aslında çünkü eğitim baktığınızda sadece kendinize yaptığınız bir eğitim. Başka hiçbirine yer, bilmiyorum benim eğitimimin sana bir <laughs> yararı zannetmiyorum.
Hı hı. Çok yararı oldu biliyor musun? Bak çok enteresan bir şey öğrendiğimi hatırlıyorum senden. Çok da güzel bir şey öğrendim ve benim öğretmenliğime de katkı sağladığını söyleyebilirim sana. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok iyi hatırlıyorum o anı da. O kadar iyi anlat ki dedim bana bir gün. O kadar çok öğreneyim ki öğrenmediğim kısım az kalsın, sonra daha az yaparak ben hepsini tamamlayayım demişti. Yani ilk seferde maksimum öğrenmek istiyorum demişti. O kadar hoşuma gitmişti ki o cümle benim. Yani hakikaten bu demiştim yani. Gerçekten benim de mesela ben başka yerlerde de bir sürü kez bunu örnek olarak verdiğim bir paylaşımdır bu. Onu söyleyebilirim ama ciddi anlamda öğrenme süreci hassas bir süreçtir. Öğrenme süreci kaliteli bir süreçtir.
Çok hassas.
Öğrenme süreci biraz duygusal bir süreçtir bence.
Çok duygusal.
Yani orada müsaade etme, anlamaya çalışma, olabileceğine dair inanç gibi boyutlar bir sürü var.
Çok fazla. Çünkü motivasyona dayalı bir şey aslında sonuç olarak. Bir hedefiniz olsa bile yani buraya benim nefesim yetecek mi ve bunu hata yaparken sürekli ona inanmak o yaşta bence zor bir şey.
Hı hı. Hı hı.
O yaşta değil aslında şu anda da zor bir şey olabilir sonuçta.
Hı hı.
Koyduğunuz hedefe göre değişir ama ben bir hedef koymuşum. Benim için mesela Boğaziçi'ydi. Bir üniversite, herhangi bir hedef koyalım önümüze. Yani o ve uzun soluklu olduğunu biliyoruz. Bir yıl sonra, belki 2 yıl sonra tek bir şansım olacağını bilirken oraya kadar nefesim yetecek mi acaba koşmaya?
Hı hı.
Ve düşüp kalkıyorsunuz o sırada. İşte burada hem içten gelen motivasyon hem dıştan sizin gibi öğretmenlerin ve anne baba değilse bile etrafta kurduğunuz, güvendiğiniz bir sosyal mekanizmanın olması çok önemli.
Hı hı.
Çünkü uzun bir koşu gerçekten. Ama evet çalışmak çaba istiyor ama yani sonunda aldığınız o gerçekten ulaşmaktan aldığınız haz müthiş bir şey. Yani ne yapabileceğinizi öğreniyorsunuz.
Süper. En iyisini denemek, sınırlarını denemeye çalışmak mesela. Orayı biraz anlatabilir misin?
Ya dediğim gibi benim için tek hedef koyduğum yer hep Boğaziçi'ydi. Ondan öncesi ve sonrası hep en iyi neyi yapabilirim acaba diye kendim
Aha. Heh, işte orayı biraz anlatabilir misin mesela? En iyi nasıl yapabilirim? En iyi neyi yapabilirim?
Ya o bir kişisel bir merak mı, böyle bir yani limitim ne acaba, neye kadar gidebilirim noktasında.
Neydi mesela? Ha. Heh.
Tabii bunun içine Yani uzun geceler giriyor, erken sabahlar giriyor, hayal kırıklıkları giriyor, bir o kadar sevinç giriyor. Yani beraber güzel sınavlar geçirdikten sonra yaptığımız kutlamalar, her şey. Ama bunun dışında bunların hepsi hayatın bir tarafında akan şeyler. Sizin içinizde aldığınız o, ya ben demek ki buraya çıkabilirim, daha da yukarısına çıkabilirim ve bu illa okul olmak zorunda değil.
Hı hı.
Şu an eğitimden bahsediyoruz değil mi? Bu kişisel olarak da ya demek ki ben buraya tırman...
Hı hı. İş hayatında, sosyal hayatında.
İş hayatı, ya ben mesela hiking'e gitmeyi de çok seviyorum. Ya buraya tam evet fiziksel olarak uygun değilim ama yapabilir miyim? Evet gidiyorsunuz. Çünkü aslında hepsi inanmakla, kafanızda bu işi bitirmekle alakalı. O inancınız ve yanında da çalışma eforunuz veya neye hazırlanıyorsanız, işte fiziksel olarak çalışacaksanız, bir yere tırmanacaksanız, herhangi bir şey. Yani onun gerektirdiği çaba, planlama, disiplin, uzun koşu, uzun koşabilme, maraton gerçekten, o dayanıklılığı gösterebilme.
Maraton. Aha.
Bunların hepsinin sonucunda bir limitlerinizi görüyorsunuz ve aslında limit diye bir şey olmadığını fark ediyorsunuz. Yani hepsi kafanızda olan şeyler. Şimdi benim hayalim Boğaziçi olmasaydı, başka bir okul olsaydı, daha yukarıda bir okul düşünseydim ona koşmaya çalışacaktık. Daha aşağıda bir şey ona koşmaya çalışacaktık. O yüzden hani limiti aslında hep kendinizin koyduğunu veya başka biri sizin için koymuş oluyor. Şuraya gidelim, buraya gidelim. İşte benim çocuğum buraya girsin, benim çocuğum doktor olsun, mühendis olsun. Ya bunların hepsi olabilir ama aslında bunların hepsinin de üstüne çıkabilirsiniz. Çünkü kafada biten bir şey. Çalışma isteği de öyle.
Süper. Harika. Peki, şunu sormak istiyorum. Yurt dışında çok ciddi anlamda bir eğitim almışsın. Çok güzel şeyler yaptığını da biliyorum. Temel anlamda mesela o yurt dışındaki eğitimlerden 3 tane şey öğrendim desen ne söyleyebilirsin?
İnsan ilişkilerini dışarıda bırakıyorum. Çünkü niye dışarıda bırakıyorum? Çünkü çok büyük bir tarafını oluşturuyor tabii ki de. Çünkü o tam büyüdüğümüz yıllara denk gelen bir şey olduğu için hani olacağınız kişiye doğru evrildiğiniz anlar. Orası da çok büyük tabii ki de ama burada hani eğitime odaklanacak olursak 3 şey ne öğrendik? Dediğim gibi hedef koyma ve hedefe ulaşma disiplini.
Hı hı.
Yani ben çok büyük bir sınava hani 2 hafta önceden çalışmaya başlayan tarzda bir insanım ama öyle bir metodik bakarım ki bütün gün ne yapacağım bellidir, her günde ne çalışacağım bellidir. Bana ekstra zaman bile kalır üstüne.
Hı.
Hani bunu öğrenmek, tabii o sistematik çalışma ve kendinizi zorlamadan çalışma.
Kafanda sistematize ediyorsun onu.
Çünkü kendinizi biliyorsunuz, nasıl çalıştığınızı biliyorsunuz. Kim insan deşarj olması gerekiyor, kim insan gidip biraz müzik dinlemesi gerekiyor, kim insan çıkıp arkadaşlarla görüşmesi gerekiyor. Ama odağınızı kaybetmeden metodik bir şekilde, disiplinli bir şekilde nasıl ulaşmam gerektiğini çok iyi biliyorum artık. Bu hayatın her alanına yansımış şekilde. Bir tanesi bu kesinlikle. Bunu da niye yurt dışından öğrendim diyorum.
Güzel. Hı hı.
Aslında yurt içinde de Boğaziçi'nde de karşılaştığım bir şeydi. O da çift anadal dolayı.
Hı hı.
Farklı şeyleri Bir anda yapmaya çalışmak zaman yönetiminden aslında bunu size zorluyor. Yani hedefinizden vazgeçmeden çok, aynen.
Çoklu davranış geliştirebilmelisin ve onları takip edebilmelisin.
Evet öyle. Yani benim bir hedefim var, ben oraya gitmek istiyorum. Ama bu arada da bu aradaki dinamiklerle oynamak istiyorum.
Hı hı.
Bunu geliştiriyorsunuz. Öğrendiğim bir tane şey buydu.
Güzel. Hı hı.
İkincisi değişkenleri yönetmek.
Değişkenleri yönetmek.
Aslında ikincisi de değişkenleri yönetmekle alakalı. Şimdi girdiğim ortamlarda farklı okullara gitmenin güzelliği şu oldu. Farklı insanlarla, farklı hocalarla, farklı sistemlerin içinde adapte olabilme yeteneği.
Farklı ortamlar.
Evet. Farklı ortamlar. Yani bu adapte olabilme yeteneği benim hayatımda kazandığım en güzel yeteneklerden biri diye düşünüyorum. Çünkü girdiğiniz her ortama hızlı bir şekilde uyabilmek. Uyabilmek derken illa onların yolundan yürümek anlamında söylemiyorum. O sistemin içinde siz yine istediğiniz yere yürüyebilmek, bu adapte olabilme yeteneği çok önemli. Okullarda da böyle, hayatta da böyle olduğunu deneyimledim kendi adıma. İkincisi kesinlikle bu. Üçüncüsü de disiplin diyeceğim yine.
Çalışma.
Evet, yani onu en azından benim için, evet, disiplinli bir şekilde, yani nereye yürüyeceksen, bu bir spor müsabakası da oldu zamanında.
İş yapma. Çalışma, iş yapma. Aha. Sistematik. Hı hı.
İşte bilmiyorum, başka herhangi bir şey hazırlanmak da oldu.
Hı hı.
Yani bunun için de disiplinli bir şekilde odağını kaybetmeden yürüyebilmek, bu da motivasyona götürüyor. O yüzden iç motivasyon burada çok önemli gerçekten.
Süper. Şu anda da bildiğim kadarıyla bir holdingin, büyük bir holdingin icra kurulu üyelerinden bir tanesinin, saygı duyuyorum. Peki bu almış olduğun eğitim, yapmakta olduğun işe nasıl ve ne kadar katkı sağlıyor?
Çok, çok.
Ama biraz çoku anlatabilir misin?
Çok anlatacağım.
<laughs>
<laughs> Yani en önemli olanını söyleyerek başlamak istiyorum. Bir tanesi tolerans.
Aha, lütfen.
Sonuçta hep insanlarla çalışıyoruz. Hayatınızın her noktasında insanlara dokunarak ilerliyorsunuz. Okulda da, yani büyürken de, işte de, normal sosyal hayatınızda da. Tolerans, dediğim gibi farklı düşüncelere açık olmak, entelektüel bir açıdan tartışabilmek, ikna olabilmek, yani ikna edebilmek kadar bence ikna olabilmek de müthiş önemli bir şey gerçekten.
Hı hı. Hı.
Çünkü bu yine ne kadar açık görüşlü olduğunuzu ve öğrenmeye açık olduğunu, değişime açıklık gerçekten.
Değişime açıklık. Süper.
Çünkü orada şeyi bırakıyorsunuz, benim egommuş, senin egonmuş, ya onları geçip ve şuna gidiyorsunuz, ya bunun doğrusu ne? Gerçekten biz neye ulaşmaya çalışıyoruz? Bunu çok sık kullandığım bir şey ve hala da kendimi geliştirmeye çalıştığım bir şey ama bu tolerans, bunun da nedeni, yani en çok kazandığım nokta bence şurası oldu. Dediğim gibi farklı backgroundlardan, farklı kültürlerden, farklı bakış açılarından, yani farklı din, dil, ülke, her türlü yerden farklı insanlarla okuyup arkadaş olmanın ve aynı sınıfta farklı görüşleri savunabilmenin yani çok büyük katkısı oldu bana gerçekten. Bir tanesi bu.
İkincisi çok uzun saatler çalışabilmek <laughs> galiba. O
Bildiğim kadarıyla sabah saat erken bir saatte işte oluyorsun.
Evet. Dayanıklılık yani işte de tabii ki de çok yardımcı olan bir şey. Bu arada şey demek istemiyorum yani gece 3'lere kadar çalışın, böyle sürekli kahve için, kahrolun, çok yorulun demek istemiyorum. Ben sadece beyninizi efektif bir şekilde uzun süre kullanabilme yeteneğinden bahsediyorum.
Hı.
Şimdi ben orada gece 3'e kadar otururum ama 6'da film bitmiştir. Hiçbir işe yaramıyorumdur.
Hı hı.
3'e kadar oturmamın da bu kimseye yararı yok. Ama ben yani uzun saatler çalışabilme derken efektif bir şekilde yani problem çözmeye devam edebiliyorsunuz, yeni şeyler öğrenmeye devam edebiliyorsunuz, rapor hazırlayacaksan raporunu da hazırlayabiliyorsun. Hatasız ilk seferde maksimumu alarak kaliteli bir şekilde beyninizi kullanmaya devam ettiğiniz süre.
Hı hı.
Ben aslında ondan bahsediyorum. Hani uzun süreler çalışabilmek derken. Yoksa gerçekten çok uzun süreler yani geceler, sabahlar onları birbirine karıştırdığınızda yani evet hiçbir yararı yok aslında.
Gerek kalmıyor, iş karışıyor, verimlilik bozuluyor falan filan.
<laughs> Aynen uzun süre çalışabilmek dediğim kaliteli çalışabilmek.
Anlamsız yani şeyleşiyor. İşe yaramak.
Evet gerçekten. Üçüncüsü de yine bu kaliteden gideceğim. Yani o kadar yani yüksek nasıl anlatayım yani bu şekilde okullara gitmek, yani çok fazla sizden yüksek talepleri olan, akademik olarak yüksek talepleri olan okullara gitmek aslında hata yapma oranınızı düşürüyor.
Verimlilik, fayda. Aha. Hı hı.
Çok daha detaycı oluyorsunuz. Çok daha kaliteli iş çıkarıyorsunuz.
Hı. Hı.
Bir kontrol ettiğinizi bir daha kontrol ediyorsunuz. Ben onu işte çok kullanıyorum açıkçası gerçekten. Yani temiz iş yapmayı öğretiyor ama bu sadece birine bir şey raporlayacağım anlamında değil.
Temiz iş yapmayı öğretiyor.
Yani bu temiz düşünmeyi öğretiyor aslında.
Hı hı.
Dönüp belki kontrollü, düzenli, belki 10 cümlede anlatacağım bir şeyi ben 2 cümlede anlatabiliyor muyum?
Kontrollü, düzenli, sistematik. Hı.
Aslında yalın düşünce, aynen yalın düşünce.
Yalın düşünce. Süper.
Yani aslında ben yine dediğim gibi beynimi ne kadar efektif kullanabiliyorum? Orada düşüncelerimi kendime daha anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bunlar insanlarla çalıştığınız bir ortamda bence komünikasyon için çok önemli olan şeyler. Bunları öğrendim diyebilirim.
Süper.
Daha bir sürü vardır da.
Çok güzel. Biliyorum, kesinlikle eminim. Çok bir dakikalık bir süremiz kaldı.
<laughs> Çok vardır.
Çok kısa.
Takım oyunu diyeceğim o zaman.
Efendim?
Takım oyunu. Kesinlikle.
Takım oyunu.
Takım oyunu.
Ha.
Kesinlikle. Ben bütün okullarımda spor müsabakalarında bulundum. Spor takımlarında bulundum. Yani takım olmadan hiçbir şirketi, hiçbir müesseseyi ileriye tek başınıza götürmek mümkün değil zaten.
Hı.
O yüzden bu okullardan, bu geçtiğim yollardan geçerken şu anda da çok sık kullandığım şey takım oyuncusu olabilmek kesinlikle.
Süpersin. Canı gönülden tebrik ediyorum ve çok da teşekkür ediyorum sana. Çok güzel program oldu yine.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, benim adıma çok güzel bir program oldu. Umarım sizin adınıza da faydalı bir program olmuştur. Herkese çok güzel bir gün diliyorum. Sevgiler diliyorum.